Merhabalar müdürüm. Somer Kozanlı ben.
Buyurun buyurun beyler. Kapıda kalmayın buyurun.
Buyurun.
Küçücük kız. Şeyhimizin de torunu. Elim bir olay gerçekten. Allah tüm evlatlarımızı korusun.
Evet.
Ama ondan sonrasını biz pek anlayamadık açıkçası. Şeyhimize neden gözaltı yapıldı?
Avukat bey size anlatmadı mı?
Neyi tam olarak?
Menekşe gibi kurbanın yaşının küçük olduğu durumlarda polisin ve savcılığın ilk görevi kurbana yakın olan aile bireylerini sorgulamaktır.
Formalite diyorsunuz yani.
Formalite değil. Makul şüphe diyelim.
Bu işin savcılığa kadar uzamaması lazım. Haşmet Bey'in üstüne en ufak bir leke, şüphe düşmemeli.
Bence artık gidin. Hem de hemen. Yoksa kötü olacak. Hadi.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.